Merhaba Doğa Hanım, nasılsınız?
İyiyim.
Neler yapıyorsunuz?
Gerçekten.
O çırptığınız nedir? Doğa Hanım, şimdi ona ne koyacaksınız şimdi? Onun içine ne koyacaksınız şimdi? Bu nedir?
Tuz şeker.
Tuz şeker. Tamam, tuz şekerimizi döktük mü içine? Döktük.
Evet.
Çırpacak mısınız?
Evet.
Ben size tabağa tutayım kaymasın. Yardımcı olmamı ister misiniz? Yavaş yavaş sıçramasın değil mi? Tamam, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çok sıçradı. Peki şimdi labneyi mi koyacağız içine? Bu labne mi?
Evet. Evet.
Evet, onu da galiba çırpacaksınız değil mi? İçine şimdi bir şey koyacak mısınız?
Koyacağız.
Ne koyuyoruz?
Um,
Krema mı?
evet. Krema.
Bir paket krema mı koyuyoruz?
Evet.
Wow. Güzel bir kremaya benziyor.
Basayım mı ama?
Evet. Çok güzel oldu galiba değil mi? Bakabilir miyim?
Bak.
Tadına bak istersen.
Yok, ben bakmayacağım abla.
Bakma. Hmm. Lamin lamin lamin. Galiba yeterli değil mi? Bunu ben senden alayım ben.
Evet.
Bir dakika şöyle elinin altından.
Nene ben yaptım.
Tebrik ederim babaanneciğim, eline sağlık. Mutlaka çok güzel olmuştur.
Galiba şimdi bunları pekmeze bulayıp buraya mı koyacaksın kedi dillerini?
Evet.
Yapar mısın?
Hala üstüne mi döktüm?
Bir şey olmaz. Yapar mısın?
Yaparım.
Ay ay onu değil. Kedi dillerini ona batıracaksın. Şöyle galiba. Değil mi? Evet, sen devam edebilirsin.
Elim kirlense bir şey olur.
Bir şey olmaz. İyice bulamak gerekiyor galiba, değil mi?
Hala ne zaman çekmeyi bitireceğim?
Senin pastan bittiği zaman. Bitiyor mu?
Bitiyor.
Burada ara verelim. Biz bu, bunu hazırlayalım. Bu kedi dillerini hazırlayalım. Sonra yine görüşelim, olur mu?
Olur.
Bay bay. Sonra görüşürüz.